Bugün Minecraft'ta yaşadığım anları size göstereceğim. Evet arkadaşlar, benim bu köye yaptığım bu köye baskın yedik. Evet, intikamcılar tarafından ve ben de onları öldürdüm. Bakın kanıtı da burada. Köyün kahramanı ödülünü kazandım. Tabii biraz sonra gidecek arkadaşlar. Ben de size bunu anlatayım dedim. Burayı ben yaptım. Hepsini ben yaptım. Size videolarını çekeceğim teker teker seri. Ben video çekmiyorken ben hepsini bunları yapıyordum. Bir seri yapıyordum arkadaşlar. Şimdi bu köyün kahramanlığını şimdi size anlatacağım. Ben buraya yeni lüks malikanemi yapmıştım. Daha yapım aşamasında tabii. İçini göstermeyeceğim serilerde. Evet arkadaşlar. Ben bu evin tam şu katında işaret ediyorum. Yani vurduğum yer o tarafta geziniyordum evin. Bir şeyler yapıyordum evde. Sonra da bir baktım dışarı. Baskıncılar. Evet arkadaşlar, baskıncılar. Nasıl indiysem takır takır indim. Bir tanesini öldürünce birden ne ödülüydü? Kötülük büyüsü müydü neydi? Öyle bir ödül aldım böyle. Benden de köylüler kaçmaya başlıyordu. Evet arkadaşlar. Sonra da onların baskınların hepsini öldürünce argolemlerle tabii. Onları yapınca köyün kahramanını aldım evet arkadaşlar. Yani böyle bir dev bir şehir yapsanız bile yine de evet arkadaşlar yine de baskın yiyorsunuz. Size de bunu haber verecektim. Bu arada serimize başlıyoruz. Evet arkadaşlar. Zaten evimiz başlıyoruz. Teker teker olacak. Evet. Ha, kapıyı kırmışız. Hemen kapı takalım. Yenisi gibi oldu. Burada da bir tane. Burası bir otel arkadaşlar. Burada bir tane yatağımız var. Burası ne deniyordu? Rezervasyondan biletinizi alıyorsunuz. Şimdi burası fakirlerin yeri arkadaşlar. Burası yatakhane. Hatta yerini bile döşemedim. Fakirlerin yeri. Burada bir tane korumamız var. Pegasus susar mısın? Burada bir video yapıyorum. Evet arkadaşlar. Burası da bir tane yatakhane. Korona bu katta çok var çünkü. Üst katta artık dairelerimiz var. Evet arkadaşlar, burası da böyle. Balkonu var. Karşılıklı komşular böyle konuşabiliyor.
Karşıdan burayı gözetleyebiliyorsunuz. Allah, yine evi kırıyoruz hep. Bence hiç belli olmaz. Evet. Böyle. Burada da bir daire var. Burası da öyle aynı. Burası böyle. Burası da çalışanların yeri. Burada da yatakhane var. Buradaki ışıkları çalıştırıyorlar. Ha, zaten burası fakirlerin yeri olduğu için ışık da koyalım. Şunları bir öldürelim. Evet arkadaşlar, burası böyle. En üst katta altın var diyeceksiniz. Çünkü orası sürpriz yer arkadaşlar. Bakın zaten ona göre özel merdivenlerimizi de koyduk. Evet. Burada ilk olarak paspasımız var. Ha. Bizi güvenliğimiz karşılıyor. Burada da bizim paspas, hani ayakkabıları böyle siliyoruz, kenara atıyoruz ya, orası. Burada ışıklarımız var. Halımız ve yatağımız. Burası bir daire olduğu için. Burası böyle. Ay golemimiz buralarda hep. Pegasus susar mısın? Neyse arkadaşlar, Pegasus çok konuştuğu için bir şey yapamıyoruz. Hemen arkadaşlar uyuyalım. O var ya o balkon. Bakın ne manzaralı. Güneş manzaralı. Hem de Türk bayrağı tutan çocuk manzarası da var. Burası böyle. Evet arkadaşlar. Bu kısa oldu. Zaten birer birer tanıtacağım bütün videolarda. Bu serinin ismine de herhalde ne koysam cidden? Ne koysam? Muhteşem yapılar. Evet arkadaşlar, bu serinin ismi Muhteşem Yapılar. Burada kurtlarımız var. Evet arkadaşlar, bu seri Muhteşem Yapılar. Beğendiyseniz yorum atın. Beğenmediyseniz yorum atın. Ben anlarım arkadaşlar. Hatta beğenmediyseniz like atın. Beğendiyseniz like atın. Ben anlarım arkadaşlar. Bay bay.